Önümüzdeki dönem otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde oy kullanacağız efendim.
Ahmet bak düşme ha.
Ellere düş.
Dillere düş.
Hadi git de yabancı gönüllere düş.
İnan en kolay şey.
Hemen çekip gitmek mümkün.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Işıklı. Bugün yanımda mükemmel bir konuğum var. Abdülkadir Şahin Geylani.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar efendim, merhabalar.
Özlemiştim sizi ya.
Biz sizi hiç özlememiş, özlememiştik.
Teşekkür ederim. Ben de yalan söyledim zaten.
Hocam elinizde bir kutu var bugün.
Bugün iPhone on bir var.
Yaklaştır aynen. Yakın çeken alın Mehmet Bey. Şimdi biz seninle en son bundan aylar önce bir tane sekiz Plus videosu çekmiştik. iki bin yirmi dörtte mi yirmi, yirmi dörtte alınır diye herhalde değil mi?
Aylar önce iki bin yirmi dörtte.
Ya.
Zaman hızlı geçiyor.
Bu videoya beğeni atmayı, yorum atmayı ve kanala, Kanala abone olmayı unutmayın.
kimseyle küs kalmayın.
Eyvallah. Ben bir liste hazırladım. Şunu tut ya. Sen o kadar getirdik. Listeyi sana mı verdim ben? iki bin yirmi beşte iPhone on bir alınır mı? Şimdi ben küçük bir liste yaptım. Sağına soluna yazdım her yerine. Neden yazdım biliyor musun? Çünkü biz geçen video salak gibi her birbirine karıştırmış. Karıştırdı. Güzel.
Ben karıştırmadım.
Karıştırdı.
Karıştırmadım.
Tamam karıştırdı.
Karıştırmadım.
Allah seni. Şimdi hızlıca üstünden geçeceğiz. iPhone on bir iki bin yirmi beşte alınır mı?
İlk sana soralım.
Bu sorunun cevabını duymak istiyorsanız videonun sonuna gelmeniz lazım.
Hemen videonun sonuna alalım.
Hayır hayır hayır.
Önce bir anlatalım. Neden alınır, neden alınmaz. Öncelikle bu telefon bir emektar. iki bin on dokuz yılında çıkmış ve çıktığı yıl, çıktığı yıl
Nokia otuz üç on şeyi yarattı.
Ya tamam.
Yarattı.
Yaratmak Allah'a mahsustur lütfen.
Şimdi bak bu telefon ilk çıktığında iki bin on dokuz yılında çıktı, tamam mı? Apple'ın e, şarj sıkıntısı vardı. altı Plus'ta, yedide falan, sekiz Plus'ta biraz çözdüler gibi. iki bin on dokuz yılında bu telefonu çıkardılar. Kaç miliamper biliyor musun bu telefon? üç bin yüz on miliamper. Şimdi bu telefonun e, önceki tasarımına gelirsek.
Hoş. Kavisleri mavisleri.
Aşırı hoşuma gidiyor.
Telefonun arkası cam arkadaşlar. Şu an arkası cam. Dışı alüminyum kasa. Şöyle küçük tatlış bir telefon. Bu arada tasarım olarak gayet güzel. Çift kamera.
Apple bunun ekmeğini on yıldır yiyor, hala değiştirmedi.
on yıl oldu mu? iki bin on dokuzda çıktı bu telefon.
on yıl işte, düz hesap yapalım, yuvarlama yapalım.
Senin kafanı.
Ekran muhabbeti şöyle arkadaşlar. altı nokta bir inç bu telefonun ekranı. Şöyle. Biraz ekranda çizik vardı neyse. altmış hertz yenilenme hızı var. Şu an günümüzdeki telefonlar için bu çok kötü, rezalet durum.
yüz yirmi hertz olması lazım.
Ekranda I P S L C D yani.
Çok iyi değil.
O L E D olması lazım. Yani on birden on ikiye geçince anlıyorsunuz farkı.
İşlemci kısmında Apple A on üç Bionic var.
Şu an A on dokuz mu on sekiz mi ne çıktı?
Ya telefon dört gigabayt RAM'i var. Efendime söyleyeyim altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı olması şekilde üç dahili hafızası var.
Şeyde <laughs> konuş artık.
Konuş artık.
İyi yani. Fena değil. yüz yirmi sekiz alırsanız üzülmezsiniz.
Pil kısmında şöyle bir not düşmüşüm, onu da eklemek istiyorum. İlk uzun ömürlü pil iPhone diye ekledi.
İlk iPhone'u vay canına.
Tabii. Abi ilk uzun ömürlü batarya diye.
Hızlı şarj desteği geldi bu telefonla beraber.
yirmi beş volt hızlı şarj desteği var. MagSafe yok ama MagSafe kılıflarla uyumlu. Tutmuyor hocam.
Hı, aynen.
Telefonu koyamıyorsun ama kılıf ayıp.
Yapışması lazım.
Bazı insanlar gibi ama olmuyor.
Gel bir yapışalım seninle.
Ne güzel görüntüler değil mi?
Harika bir görüntü değil mi?
Çok güzel görüntü.
Kötü bir şey diyecektim. Lan niye yapışıyorsun direkt?
Çaktırma çaktırma. Ben onu hissettim hemen şey yaptım. Ekarte ettim. Şimdi hocam şöyle bir muhabbet var. Bu pil sağlığı dediğimiz iPhone'larda bir muhabbet var. Pil sağlığı.
Yeni geldi o da. beş sene önce.
Şimdi şöyle, bu telefon iki bin on dokuzda çıktı ve pil sağlığı Apple'ın en iyisiydi. Ama şu an günümüzde baktığında beş bin altı bin miliamperlerden söz ediliyor. Bir iPhone'da yüzde seksenin altına düşerse pil sağlığı, güçlendirilmiş pil dediğimiz bir muhabbet var.
Nanay.
Şimdi sen bir toptancı ve telefoncu e, dükkan sahibinin oğlu olarak bize bu güçlendirilmiş pil hakkında kısa bir detay bilgi verir misin? Kısa.
Kısa ve öz diyorum. Takın kullanın.
Her şey yasal dedi. Kısa kes kardeşim. Öldü. Atın bunları nezarete. Anlattırmıyorsun ki bir şey.
Ama yüzde seksenin altına düştüğünde takmanızı tavsiye ederim. yüzde seksendeyken bile takmayın. Çünkü orijinal her zaman orijinaldir. Birebir aynı telefonu.
Aynen orijinal e, stabil çalışmasını sağlıyor da güçlendirilmiş olunca ileride problem yaşayabilirsiniz diye düşünüyorum.
Son üç başlığımız kaldı. Bunlardan bir tanesi
Kamera.
Kamerası hala çok iyi. dört K çekiyor bir kere.
Aynen. Şimdi arka kamerası on iki megapiksel, bir nokta sekiz diyafram açıklığı var. dört K altmış F P S videolar çekebiliyor hala günümüzde.
Millet zaten bunları biliyor. Bunların önemi yok.
Öldü.
Kamerası iyi mi?
Çoğu kamerada olduğu gibi ışık muhabbeti. Eğer ışık düzgünse çoğu kamera hala günümüzde yeterli. YouTube ve Instagram için yeterli içerik üretmenize yardımcı oluyor. Reis, bizim vapur gözüküyor mu?
Evet eğer
Biraz sağa kay bakayım. Ha, eyvallah, vapur çıksın. Ha, güncelleme muhabbeti evet. En son iOS on sekiz aldı ve iOS on sekiz son güncellemesi olacak. iOS on dokuzu almayacak. Bu da bize kaç yıllık bir ömür veriyor?
e, iyi. İşlet. Bu on birin daha bir dört sene ömrü var.
Mantıklı sekiz.
dört beş sene.
Güncelleme muhabbeti iki yıllık ömrü kaldı. bir buçuk iki yıl hemen hemen. Ee, kullanım ömrü olarak da şöyle Instagram, TikTok, YouTube ve gündelik işlerinizi kullanmak için iPhone on bir gayet dört beş sene götürür.
Yeterli.
Amma ve lakin.
Bir video yapıyorum, yarısına gelmem aşırı bir kasma oluyor. Yani işlemcisi artık yavaş yavaş devrinin sonuna geldi.
Peki on bir satan insanlar ne alsınlar?
Senin gibi. on bir satan insanlar eğer Apple'dan düşünüyorlarsa hala <laughs> kaçak on dört lira. <laughs> Devlete vergi versinler.
Kalın. Devlete vergi.
Dur dur.
Ben,
Yayınlayamayacağız.
on bir satan adamlar bir Apple alacaksa illa tavsiyem benim on üçtür. Senin?
benim, benim tavsiyem Apple'dan artık uzaklaşın. Apple değerini artık geçirin. Nokia gibi batmaya mahkumdur. on sene sonra bu dediklerim çıkacak.
Abartma. Apple batmaz. Zenginler olduğu sürece batmaz.
Nokia'da batmazdı. Batırdılar aga.
Bir şey diyemedim, kaldım valla.
Apple devri de bitecek yapay zekayla.
Dedik ki Apple'dan devam etmek isteyenler minimum şu an günümüzde on bir elinde olanlar satmasın, tutsun, kullanmaya devam etsin ama yeni alacaklar on üçe yönelsin.
iPhone on üçe yönelsin. Şimdi fiyatlarına geldik. Şimdi altmış dörtlüğün fiyatları yirmi iki yirmi yedi bandında. İnternet fiyatları buldum sıfır. yüz yirmi sekiz G B yirmi dört yirmi beş bandında. Yani bu da şu demek oluyor. altmış dörtlük gigabaytlık telefonlar yüz yirmi sekizliklerden daha pahalı satan siteler var. Bakıyorsun altmış dörtlüğü daha pahalı, yüz yirmi sekizliği daha ucuz.
Onun sebebini ben de çözemedim.
Zaten iki yüz elli altı G B'lar otuz beş kırk bandını buluyor. Ne diyorduk oğlum, çocuk geldi daha.
Biz ne diyorduk, biz de unuttuk.
Ha şimdi o
Siz hatırlıyor musunuz peki?
hatırlayanlar yorumlara yazdı. Şunu sonlandırıp kapatalım. iPhone on bir elinde olanlar satmasın, tutsun iki sene daha, en azından iki üç sene daha gideri var. Ama telefon alacaklar. İkinci el alacaklarsa ikinci el fiyatları nerelerde sen daha iyi bilirsin.
Şu an on üç on beş bandında.
on üç on beş bandında şu an ikinci elleri. Temiz bir şey bulunursa arkadaştan çıkma falan. Hani telefonculardan almayın özellikle.
Telefoncudan alabilirsiniz ama
Temizlik önemli.
Mesela sizin gibilerden.
biz değerinde alıp satıyoruz kardeşim.
Aynen aynen, neler yapıyor.
Biz o bildiğiniz telefonculardan değiliz.
Ay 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 cebim acıdı bak, cebim acıdı bak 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 bak. Ee, sıfır alacaklar kesinlikle on birin yanından geçmesin, on üç alsın, biraz daha para biriktirebilirler. Yani o kadar para biriktirdikten sonra, ama Türkiye şartları ya hocam zor ya, zor.
Arkadaşlar ben iPhone S E kullanıyorum.
yirmi ver.
<laughs> Fazla yorum yapmaya gerek yok.
<laughs> altı bin liraya aldım iPhone yani sonuçta. Kamerası da güzel.
Şimdi peki şöyle, o iPhone on bir fiyatları yirmi yirmi beş bin bandında sıfır. Bu kadar parası olan iPhone on üçe gücü yetmeyen insanlar ne alabilir sence? Apple'la almak istemiyorsa.
Yurt dışı S yirmi beş, S yirmi dört Ultra alın.
Çaktırma S yirmi beş yurt dışı alan. Aynen arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Teşekkür ederim. Yorum atmayı, beğenmeyi, ne diyeyim?
Abone olmayın. Bu arada bak bildirimleri tüm olarak yapmıyorsunuz. yüz otuz beş tane abone var. Videoları yüz otuz beş izlenmeyi geçiyor. Bu da demek ki tüm olarak yapmıyorsunuz. Tüm olarak yaparsanız size bildirim gelir ve bu bildirimler sayesinde siz videoyu izlersiniz. Video izledikten bir şey anlatıyorum bir reisim ya.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Aynen kanka yazın aşağı.
Aynen kanka, yazmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hocam şöyle kamera göstereyim. Her yere atın kardeşim. Her yere ele geçirelim. Her yer eyvah.
Bye bye.